Bana yaklaşma.
Efendim? Anlamadım.
Yaklaşma diyorum evladım, nesini anlamıyorsun? Değerli vatandaşlarımız, ülkedeki korona salgını dolayısıyla sosyal mesafeye muhakkak dikkat edilmeli.
Her zaman söylediğin şeyler.
Buyurun.
Söyle. Ya da söyleme. Daha müzik üstü dans edeceğiz.
Doğru dersin.
Bu kadar oynadığımız yeter.
Madem bu kadar moderniz, ben bir itirafta bulunacağım.
Tabii ki öyleyiz ya, tabii ki.
Baba geçen ay senin kredi kartından üç yüz dört yüz lira çekilmişti ya.
Evet, yurt dışından.
Yok, yurt içinde. Ben bazı sitelere üye oldum. Ne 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 ne.
Ayşe, bu çocuğu aldırabiliyoruz mu?
Saçmalama, bir çocuk on sekiz yaşında.
Onu demiyorum, mali şubeye aldıralım. Bu düpedüz nitelikli dolandırıcı ya.
Ne oldu moruk ya? Hani moderndik?
Moruk! <laughs> Acaba diyorum, <laughs> yarınlar yokmuş gibi, dünya durmuş gibi coşmasan mı?
Ya, tamam canım.
Ne yapıyorsun salak, otursana şuraya.
Yok ya, ben artık söyleyeceğim, rahatlayacağım abla.
Tamam ya, tamam. Biz buna kızacak bir aile miyiz?
Tabii. tabii.
Öyle bir aile miyiz biz?
Tabii ki öyle bir aile değiliz yani. Biz normal bir aile değiliz. Anormal bir aileyiz. Çünkü biz normal olsaydık ben bunu evin çatısına bağlar, haftanın yedi günü yemekten sonra bunu yedi gün boyunca döverim.
Öğretmenim, öğretmenim.
Söyle ben.
Ee, öğretmenim, Salih'in sesi çok güzeldir öğretmenim.
Saçma şapalak konuşma belki arkadaşım ya.
Canım kardeşim, senin sesin çok iyi değil mi? Hep bize söylemez misin?
Dalga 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 dalgalanıyor.
Bir kere daha gir, bir kere daha gir.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Aferin, aferin sana Salih. Aferin sana da yıldızlı. Peki, heh, şimdiki dersimiz ne? Matematiğe geçebiliriz. Haydi.
Aha, buldum lan. Geç lan, geçin şöyle. Geç şöyle, geç.
Ne?
Siz karı kocasınız.
Ne?
Ne?
Ne ne, bunda anlaşılacak hiçbir şey yok. Ben emlakçı değil miyim? Size evi gezdiriyorum. Karı kocasınız siz, tamam mı? Okey, Yeni evlenmiş bir çiftsiniz.
Ya. Abi ben olamam öyle bir şey ya. O kadar da değil ya. Bizim bir ahlakımız, bir etiğimiz var yani. Bugüne kadar ben... Kimin karısıyım ben abi?
Ne karısı oğlum? Manyak mısın sen? Kocasısın lan, kocası.
He.
Allah Allah.
Ya ne oluyor? Bu poşeti kendime sürünce ne oldu şimdi bana? Ne oldu bak? Hiçbir şey olmadı. Duruyorum burada. Gördünüz mü? Ne olur gördüğünüzü söyleyin. Gördünüz mü? Bir şeyler çalıyor. Duydunuz mu?
Neyi duyduk mu be adam? Ama ne saçmalıyorsun sen Allah aşkına ya, git şuradan.
Oğlum duymadın mı müzik çalıyor?
Baba telefonumdan çaldı ya.
Oğlum bak o zaman şuna ya. Bilinçaltında neler var benim çöplük içinde ya.
Ya kızım, life havdan...
Şimdi oldu. Barış, sen ne yaptığını sanırsın ha?
Ne yaptım ben ya?
Bir de bana böyle cevaplar veriyor. Arkadaşlar, burada yaprakları oynuyormuş gibi yapıyor. Ondan sonra bizim bütün dikkatimizi dağıtıyor. Sonra da takımın kaybetmesini büyük bir keyifle izliyor. Hep bunun yüzünden kaybediyoruz Acun abi. Kimse kusura bakmasın da. Arkadaş ben bunların hepsini görüyorum. Aquaman yakalar. Bum.
Oğlum. Öğretmenim.
Efendim oğlum?
Ben yazabiliyorum ama okuyamıyorum. Okuyamadığımı anlıyorum ama anlatamıyorum. Bir garibim vallahi.
<laughs> Ya çocuklar, ben size bir itirafta bulunayım ya. <laughs> Yıllar yıllar evvel biz bu ananızı almaya gittiğimizde aslında benim niyetim teyzenizdi. Sema'yı biliyorsunuz, güzel kadın. Zaten teyzeniz yani biliyorsunuz. Sonra bir baktım kahveleri bu da atıyor. <laughs> Aldık geldik hayırlısı.
Salih ne diyorsun sen?
Ya Ayşe hadi ama biz bunlara takılacak bir halimiz. Modern ol biraz.
İyi valla. Yani biz buna takılacaksak Mustafa'nın gerçek babasının sen olma işine de takılalım o zaman.
Hiç Allah. Ne diyorsun lan?
İnşallah gerçek babam zengindir.
Oğlum sen ne anlatıyorsun lan?
Salih abi bir dakika bir dur ya.